Falına bakacaklar. Şimdi yapın. Baba söylemeye ne dersin? Şimdi hazır mısın?
Evet.
Şimdi söyle.
Hokus pokus.
Öyle değil.
Sürpriz kutusu.
Öyle değil bak. Şimdi. Hadi gelsin yılbaşı. Gelsin yılbaşı.
Hadi gelsin yılbaşı, gelsin mumbaşı. Oo, hop hop. Tamam. Bak bakalım, önce sen bak.
Şimdi
Ne çıkacak bakalım.
hmm, şey. Şuradan gelin gelin birazcık bakalım.
Hı?
Şurada bir ışık açık.
Ne var orada? Işık mı açık? Boş ver ışığı sen.
<laughs>
<laughs> Ne var başka? Devam et.
Şurada bir yıldız var.
Evet.
Şurada bir ay ve güneş var.
Hmm.
Şurada da ben ve sen, bir de annem, bir de Ela.
Oo, ne yapıyoruz biz? Gezmeye mi gidiyoruz?
Evet, şurada bir arabamız var. Böyle düdük çalıyoruz.
Hmm.
Eloş da oradaydı. Annem de şurada sizinle araba yapıyoruz. Sonra da şurada da ben de yoğurt yiyorum.
Hmm.
Sonra da şurada zıp var.
Aa, ne güzel.